Sevgili dostlar, hepinize günaydın. Umarım gününüz çok güzel başlamıştır. Bugün Şevket Göcen'le Tekamül Yolculuğu köşesinin konusu Altınla Onarılan Kırıklar 3. videomuz. Eğer ilk versiyonundan utanmıyorsan çok geç piyasaya çıkmışsın demektir. Modern girişimcilik ve inovasyon dünyası mükemmelliyetçiliğin en büyük düşmanıdır. LinkedIn'in kurucusu Reid Hoffman'ın bu meşhur sözü Silikon Vadisi'nin mottosu haline gelmiştir. Felsefe basittir. Aylarca, yıllarca kapalı kapılar ardında mükemmel ürünü üretmeye çalışmak yerine işe yarayan ama kusurlu olan yeterince iyi bir vizyonu hızla piyasaya sür. Neden? Çünkü gerçek dünya en iyi geri bildirim mekanizmasıdır. Müşterilerin ürünü nasıl kullandığını, nerede kırıldığını görürsün. Sonra o geri bildirimlerle o kırıkları birer birer altınla onarırsın. Yani ürünü sürekli geliştirir, günceller ve daha iyi hale getirirsin. Facebook, Instagram, Airbnb bugün kullandığımız bu devasa platformların hiçbiri şu anki halleriyle başlamadı. Hepsi kurucularının unutabileceği kadar basit, hatta kusurlu versiyonlardı. Başarıları mükemmel olmalarında değil, yeterince iyi başlayıp yolda öğrenme cesaretlerinde gizliydi. Yarın devam edeceğiz. Hepinize selamlar, sevgiler.